Abdest, derdest, destur. Farsça'da el anlamına gelen dest kelimesi dilimizde birçok sözcüğün içinde geçiyor. Abdest kelimesi Farsça abdast yani el suyu, el yıkama anlamına geliyor. Müslümanların belli dini görevleri yapmadan önce gerçekleştirdiği törensel yıkanma deyiminden gelir. Ab yani su, dast yani el kelimelerinin birleşiminden oluşur. Ele geçirme, yakalama veya tutma anlamına gelen derdest sözcüğüne de bakalım. Farsça der yani içinde ve dest kelimelerinin birleşiminden oluşur. Destur bir meclise girerken müsaade istemek için kullanılır. Dest kelimesinin aver sözcüğüyle birleşiminden oluşur. Destur sözcüğü el almış, el alan anlamına gelir. Dilimizde dest kelimesinden oluşan daha birçok sözcük var. Biz o kelimeleri sizinle buluşturana kadar laf lafı açsın, sohbetiniz eksik olmasın. Hoşça kalın.